1A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. 1A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. İşleri yavaşlatacak, gerisin geri kentten köye göçü canlandıracak, bir sonraki pazartesi yataktan bile çıkamamanıza neden olacak, kös kös kapısına gittiğiniz hiçbir motivasyon zırvasını da derdinize derman etmeyecek bir lakırdıyla karşınızda. Yaşamının önemli bir kısmını elbette belirli düzeyde sefalet ve yokluğa katlanarak düzenli bir iş sahibi olmadan sadece ve sadece canının istediğini yapmakla geçirmiş ve bundan kıvanç duyan bendenizin düzenli bir işe ve gelire sahip olduğunda önceki tercihimin ne kadar da isabetli olduğunu fark etmemle gelişen düşünceler silsilesinin siz sevgili dinleyicilerime istifayı bastırıp bastıramayacağını ya da yazılım mühendisliğinden dağda derede çobanlığa varan bir maceraya yol açıp açmayacağını oldukça merak ettiğimi belirteyim efendim. Evet, günümüzde işinizi seviyorsanız size her gün tatil olur falan filan gibi zırvalarla adam sikmeye çalışan, palavra attığı her halinden belli olduğu halde başarımın sırrı işimi sevmemdir benzeri lafları ezbere savuran tiplerle çokça karşılaşıyoruz. Gerçi kınamıyorum bu malakları çünkü herkes hayatta kalabilmek için ortaya bazı yalanlar atmak ve o yalanlara da inanmak zorundadır. %100 hakikatle hayatta kalabilecek baba yiğit çok azdır çünkü. Bu işini sevenlerin alayı da böyledir. İş iştir çünkü arkadaşlar ve iş sevilmez. Çok sevdiğiniz bir şeyi işe dönüştürdüğünüzde geçmiş olsun. Bir iş sahibi oldunuz ama o çok sevdiğiniz uğraşı kaybettiniz demektir. Eğer başarı peşinde, takdir peşinde, toplumsal statü peşindeyseniz, en azından geçtiğimiz 200 yıldır bu acı dolu tecrübeye katlanmak zorunda, kendi kendine yalan söylemeden sevmenin mümkün olmadığı işlerde dirsek çürüterek antrenmanın her saniyesinden nefret ettiğini ama başarılı olmak için el mahkum yaptığını söyleyen Muhammed Ali misali o işkenceyi çekmek zorundasınız. İşin kötüsü hiçbirinizin dünya ağır siklet boks şampiyonu olacağı filan da yok.
Asgari sayılabilecek ihtiyaçlarınızı karşılamak için ömrünüzün yarısından çoğunu iş denilen şeye vermek zorundasınız. Tabii bu iş denilen, çalışmak denilen mevzunun da ezelden beri aynı olmadığını, böyle gelmiş böyle gider denilecek bir sabit olmadığını bilmemiz lazım. Her ne kadar daha önce konuştuğumuz Camus'un de varoluşu anlatan bir metafor olarak kullandığı Kral Sisifos mitindeki gibi tüm yaşam hep kendini tekrar eden sonuçsuz bir mücadele olarak düşünülebilecek olsa da bu hayatı sevgili Samuel Beckett'in de dediği gibi denedin, yenildin, yine dene, yine yenil, daha iyi yenil tadında geçirmekle sikindirik dilekçelerin altına imza atarak bir ömür tüketmek arasında da bir fark olsa gerektir efendim, değil mi? Bu iş denilen şeyde yıllar içinde meydana gelen rezilliğe ilk dikkat çeken ve aslında erken dönem yazılarında bir anlamda kapitalist biçimde çalışmayı insani özü kaybedip hayvanlaşma olarak niteleyen ve benciley'in bu tespitinde de yerden göğe kadar haklı olan Marx amcamızı burada bir kez daha analım. Tembellik hakkı diye kitap yazan damadını bundan koca olur mu minvalinde sorguladığını da hatırlayalım. Ve önce bu iş dediğimiz neymiş de ne olmuş diye biraz akıl yürütüp arzu ettiğimiz kesif bir tembellik midir? Bunun üzerine de biraz konuşalım. Bu iş çalışma mevzularının her ne kadar felsefenin gündemine aydınlanma ve sanayi devrimiyle birlikte girdiği düşünülse de Platon'dan, zaten neyi konuşacak olsak yırtık dondan fırlar gibi karşımızda biten Aristo'ya varıncaya, mesele hakkındaki tartışmaların T antik Yunan'a ulaştığını görüyoruz. Gelin Platon'un zamanında liseli sosyalist adaylarının eline tutuşturulan ilk kitaplardan biri olan Devletinden çalışmayı, işi toplumun temel sahiplerinden biri olarak gördüğünü düşündüren diyaloğuna kulak kabartalım. Şimdi bakalım, toplum bütün bu işleri nasıl görecek? Kimi çiftçi olacak, kimi duvarcı, kimi dokumacı. Aralarına kunduracıyı da yahut bedenimizin başka isteklerini karşılayacak birilerini de katalım mı? Tabii. Demek bir toplum en az 4-5 kişi olacak. Hiç değilse en küçük toplum. Öyle ya. Devam edelim. Bunlardan her biri kendi sanatını ötekilerin hizmetine koymalı mıdır? Örneğin çiftçi 4 kişi için tek başına mı yiyecek sağlamalı? Yani 4 kişiye yiyecek sağlamak için 4 misli vakit ve emek mi harcayacak? Yoksa onları düşünmeden zaman ve emeğini 4'e bölüp yalnız kendi için birini yiyeceğine, birini ev yapmaya, birini elbise, birini de kundura yapmaya mı harcayacak?
Kendi emeğiyle elde ettiğini başkalarıyla paylaşacak yerde kendi işlerini kendi mi görecek? Gördüğünüz gibi T 2000-2500 yıl önce de mevzular çok farklı değilmiş. Yüzyıllar sonra Ricardo'nun bizleri tanıştıracağı emek zaman teorisinin basic bir versiyonuyla burada da karşılaştığımızı, Platon Efendi'nin de emeği zamanla ölçtüğünün altını çizelim. Aristo'ya geldiğimizde ise işin içine yine ilkel de olsa finans fikrinin de girdiğini ve en azından bizim nasvarcı dedeler kıvamında bir yaklaşımla ekonomik etkinliğin etik boyutlarının da gündeme alındığını söyleyebiliriz. Yazdıklarına baktığımızda Aristo'nun rızkınızı ticarette arayınız dediği rivayet olunan Hazreti Muhammed Sav'ın aksine ticareti de pek takdir etmediğini görürüz. Öyleyse para kazanma dediğimiz gibi iki çeşittir. Biri zorunlu kabul edilecek niteliktedir. Bunun yönetime ilişkin olduğunu söyleyebiliriz. Öteki ticari olanı değiş tokuşa dayanır ve buna haklı olarak kınamayla bakılabilir. Çünkü doğadan değil, insanların birbirleriyle alışverişlerinden çıkmaktadır. Faizcilikten de pek çok nefret edilir ve bu nefret tamamıyla haklıdır. Çünkü faiz paranın adına var olduğu şeyin bir ürünü değil, paranın kendisinden çıkan bir kazançtır. Para bir değiş tokuş aracı olması için düşünülmüştür. Faiz ise paranın kendisindeki bir artışı gösterir. Faizden bir tahıl ürünü ya da hayvan yavrusuymuş gibi kazanç diye söz ediyoruz. Çünkü her canlı benzerini doğurur, faiz de paradan doğan paradır. Dolayısıyla bütün servet edinme yolları arasında doğaya en aykırı olanı budur. Tabii ekonomik faaliyet ve iş zamanında çiğnene çiğnene biraz sakız tadı vermiş ve çoktan Allah kelamı olmadığı anlaşılmış olsa da tarihsel materyalizmin çok sağlam bir kurgu olan gelişim şemasına vurulduğunda, ilkel komünal toplum evresinin noktalanmasına neden olan toplulukların fazladan değer üretmesi ve bu değerin nasıl değerlendirileceği, kime ait olacağı, dolayısıyla özel mülkiyet tartışmalarına da bağlandığı için bırak felsefeyi, kadim dinsel anlatıların da önemli bir parçasını oluşturur. İbrahimi dinlerin yaratılış anlatısında Tanrı'nın kainatı 6 günde yarattığı ve 7. gün dinlendiğini hepimiz biliriz mesela. Neyse ki günümüzde en azından bazılarının, çoğunlukla da beyaz yakalıların Allah olmadığı anlaşılmış olacak ki 6 gün değil 5 gün çalışıp 2 gün dinleniyorlar, dinleniyoruz.
Avrupa'dan Mavrupa'dan henüz çatlak sesler biçiminde geliyor olsa da ecük daha, ecük daha falan diyenlerin de olduğunu biliyoruz tatil günleri için. Tabii kapitalizmin doğuşunda hak yolunda falan değil, seküler alanda çalışıp biriktirmenin de insana cennet kapısını aralayacak bir faaliyet olduğunu savlayan Protestan ahlakının önemli bir rol oynadığını öne süren Max Weber'i anmasak olmaz burada. Demek ki çalışmanın ne menem bir şey olduğuna, nasıl çalışılacağına ve nasıl kazanılacağına ilişkin ilk tahayyül ve düzenleme girişimleri felsefeden, bilimden falan değil, dinden gelmiş. Sizin de burnunuza bir kandırmaca kokusu geliyor mu acaba? Girişi uzun yıllar boyunca düzenli bir işte çalışma tuzağına düşmeden, Allah'a şükür 31-32 yaşına kadar kurumsal bir tezgaha kapılanmadan geçirebilmemle övünerek yapmıştım. Tabii bu yaşam biçimini sürdürürken böyle kendinden emin ve muazzam bir iç rahatlığıyla kendime bile ifade edemiyordum bunu. Toplumun kriterleri uyarınca başarısız olduğumu, anama babama yük olduğumu, her çöpü almaya geldiğinde beni evde gören kapıcımızın dahi bana hafif acıyan ve aşağılayan bakışlar attığını, affedersiniz seks yapmak söz konusu olduğunda bile kapıyı örtmek suretiyle günahı da örteceğim bir mekan bulmakta bile zorlandığımı söylemem lazım. Ayrıca açıktan olmasa da dolaylı biçimlerde samimi ve dürüst bir Müslüman olan dedem tarafından varoluş biçimimin dinen caiz olmadığının sıkça hissettirildiğini ve kendimce heyecanla uğraştığım işler hususunda da rahmetliden boş hayaller gibi söylenmeler biçiminde cevabımı aldığımı belirteyim. Peki Anadolu'nun ilk anarşistleri olarak nitelendirilen kalenderilere atfedildiği gibi söyleyecek olursam, benim bu işten kacup da ışk oluşumun nedeni salt tembellik ve miskinlikten mi kaynaklanıyor idi? Aslında bütün o aşağılama ve toplumsal bir ucube olarak görülme döneminde tek avuntum tembel olmadığımı bilmekti. Günümüzde kurumsallaşmış biçimiyle işten, çalışmaktan kaçmanın çoğunlukla tembel olmakla uzaktan yakından alakası olmadığını da söyleyeyim. Ben kendimce meşgalelerle, kendi belirlediğim bir çerçevede gayet de meşguldüm efendim. Meşguliyetlerimi paraya tahvil edemiyordum sadece, o kadar. Şimdi aslında bu bir işte çalışmıyorum ama tembel de değilim avuntusunun bile işe koşulmayı bize kanıksatmaya çalışan ahlaki anlatının başarısıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Tembel olsam ne çıkardı? Bunun için neden bu kadar utanmam gereksindi ki?
Şimdi bir tuzağa çekilerek atılmak zorunda kaldığım kurumsal çalışma alanında yaşamımın pek de değişmediğini fark etmem de işin tuzu biberi. Eskiden hayvan gibi içtiğim bazı geceler beş parasız kalıp eve kadar kilometrelerce yürümem gerektiği olurdu. Şimdi bankaya borçlanıp taksiye binebiliyorum. Yaşam koşullarımdaki fark bununla sınırlı diyebilirim. Bugün bu lakırdıyı yapmamda bana ön ayak olan, fikir veren ismi ve eserini sona saklamış oldum. David Graeber'dır efendim bu isim. Yakın zamanda, sanırım geçen sene toprağa verdiğimiz bu anarşik alim yazdığı Bullshit Jobs adlı eserle kapitalist dünyada ne kadar çok insanın bir sike yaramaz, Türkçeleştirilmiş haliyle tırışkadan işlerle meşgul olduğunu ve dünyaya anlamlı bir katkıda bulunmadığını çok güzel anlatmıştır. Mutlaka bakın ve yaptığınız işi sorgulayın derim. İşimizle dünyaya anlamlı bir katkıda bulunamıyorsak aylak ve tembel olmanın nesi kötü ki diye sorar. Tutup da bu anlamsız işte çalışmak istemiyorum diye istifayı basıp aç açıkta kalırsanız da mesuliyet kabul etmediğimi belirtirim. Marx amcamın sabah avlanıp, öğleden sonra balık tutup, akşam hayvancılıkla uğraşıp, yemekten sonra eleştiri yapıp felsefeyle uğraştığımız ama hiçbir zaman avcı, balıkçı ya da eleştirmen olarak kalmadığımız komünist modeli de şimdi serin kanlıca bakınca yorucuymuş muna koyayım o ne? Adamın götü çıkar der. Hepinize esenlikler dilerim. Bye.